Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir gelin yeleğinin, bayan yeleğinin örneğini anlatacağım. Örneğimiz için angora simli ip kullandım. 2 numarada tığım var. Şimdi örneğimizi bugün böyle kahve tonları bir renkten başladık. Bakın hem kolay hem de çok gösterişli bir yelek örneği oldu. Ben parça olarak başladım. Ama sizler yelek olarak devam edersiniz. Biz de ilerleyen zamanda inşallah kışa doğru biz de yelek olarak başka renklerden yapmaya çalışırız Rabbim nasip ederse. Şimdi iki örneğini anlatacağım bugün. Bu altı hep soruluyor. Onu da bir gün bir video çekmek istiyorum. Kısa bir video böyle alt ucunu. Normalde ben hep trabzan yapıp başlıyorum. Bugün de yine öyle trabzanla başlamak istiyorum. Şimdi örneğimizi başlayalım. Yakından zaten bir izleyin örneğimi. Yakından sonra başlayalım. Hemen modelimize. Bakın yaprak mı dersiniz, çilekler gibi mi, böyle kirpik gibi mi? Sizler ne isimler koyarsınız? Biz de bir isim koyacağız ona uygun inşallah. Başlayalım örneğimizi. Şimdi böyle şerit halinde yaptım. Hemen 2 veya 3 tane yan trabzan olarak başlıyorum. 1, 2, 3 zincir. Şöyle bir trabzan aralıklı batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Yani 1, 1,5 trabzan aralıklı batıyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir. Aynı yere V olarak zemin hazırlıyoruz. Şöyle yakından 2, 3 zincir, bir trabzan, tekrar 1, 2, 3 zincir, 1,5 trabzan aralıklı, yine 1, 2, 3 zincir, aynı yere V oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir, bir tane trabzan, 1, 2, 3 zincir, hemen yan trabzanı olarak 2 tane örüyorum. Şimdi şöyle iki örnek anlatacağım.
1 2 3 zincirle dönüyorum. Hemen yan trabzanını örüyorum. Sonra 1 2 3 zincir. Hemen bir tane trabzanın üzerine trabzan yapıyorum. Şimdi yine 1 2 3 zincir, bir doluyorum. Bu V ördüğümün içine hemen bir tane trabzan örüyorum. Şimdi örneğimizin asıl yerini yapalım. Bakın bir doluyoruz. Şuradan değil, buradan. Hemen bakın şöyle 1 2 3 4 5 tane bir dolayıp şimdi yukarıya doğru bir dolayıp bir aradaki doladıklarımızla beraber 5 defa da yukarıya doğru çıkıyoruz. 2 tane ilmeğimizi burada bırakıyorum. Bakın hemen dönüyorum. Yine hiç zincirim yok. Şimdi şurayı batıyorum. 1 2 3 4 5. 5 taneyi ördükten sonra şöyle yakından bakın bir doladım. Bir tane de uzatmış olduğum ipi 5 defa da yukarıya doğru çıkıp en son hepsini birden bitiriyorum. Şimdi tekrar 2 3 zincir örüyorum ve aradaki bir tane yapmış olduğum trabzanın üzerine trabzan olarak devam ediyorum. Tekrar 1 2 3 zincir. Şimdi ikinci çiçeğimizdeyiz. Bu V olan kısmın içine önce şöyle bir tane trabzan örüyorum. Sonra hiç zincirim yok bakın. Bir doladım. Buradan değil, şurayı. 1 2 3 4 5 tane fıstık yapar gibi bakın. Sonra yukarıya doğru doladıklarımla beraber 5 defa da çıkıyorum. 2 tanesini burada bırakıyorum. Hemen doluyorum. Bir tane dönüyorum. Bakın yanına 1 2 3 4 5 tane.
5 taneden sonra 2 2 yukarıya doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. En sonunda tamamını bitiriyorum. 1 2 3 tane zincirim var. Bir doluyorum ve bir tane trabzan, tekrar 3 zincir ve 3 tane burada yapmış olduğumuz trabzanlarla bir sıramı tamamlıyorum. Yani iki sıradan oluşan bir yelek örneği. Bakın değerli izleyicilerim. Şimdi modelimi izlerken bir örnek daha anlatmak istiyorum. Tam anlaşılsın. Harika durdu. Kremden de ayrı, kahve tonlarından da ben çok beğendim. Bundan inşallah yapacağım kışa doğru, Rabbim izin verirse dedim az önce de. Bakın şimdi döndük. Döndük. 3 zincirle yine burada yan trabzanı ve ön trabzanı diyelim, hiç fark etmez. 3 tane örüyoruz. Sonra hep 3 zincir. Kolay, sadece belki bu çiçekli olan yeri sizi oyalayabilir. Bakın şimdi 3 zincir, sonra tekrar 3 zincir, hemen ortasına batıyorum. 1 2 3 zincir, yine aynı yere bir tane V oluşturuyorum. Yine 1 2 3 zincir ve bir tane trabzanın üzerine batıyorum. Yine 1 2 3 zincir, tam ortasına bir trabzan, 1 2 3 zincir V oluşturuyorum. Yine 1 2 3 zincir, 1 2 3 zincir ve yan trabzanıyla bu sıramı tamamlıyorum. 1 2 3 zincir dönüyorum. 2 tane trabzanımı ördükten sonra yine 1 2 3 zincir, bir tane trabzan. Şimdi bakın örneğe geldim. En önemli yeri. Yine aynı 3 tane zincir. Önce V'nin ortasına böyle bir trabzan örüyorum.
Sonra bir doluyorum. Bakın burası değil, şurayı. Bakın özellikle bu trabzan ördüğüm yeri değil, V'nin hemen bir yanından başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra 2, 2 yukarıya doğru çıkıyorum. 5 defada. Burada 2 tane ilmeğim kaldı. Bakın hemen doluyorum yine. Yine hemen yanına V'nin. Tekrar 2, 3, 4, 5. Yine aynı şekilde 2, 2 yukarıya doğru 5 defada çıkıyorum. Sonra tamamını bitiriyorum. Bakın. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir. Bir doluyorum. Arada bir tane trabzanım var. Tekrar 1, 2, 3 zincir. İkinci çiçeğime geçiyorum. Şimdi daha yavaş anlatalım, anlaşılsın. Bakın bir doladık 3 zincirden sonra hemen V'nin ortasına bir trabzan. Sonra doluyoruz tekrar. Burayı değil, hemen bu V'nin yanına bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar yukarıya doğru 5 defada ikili ikili çıkıyorum. Sonra iki tane ilmeğim varken dönüyorum. Bakın dolayıp hemen yanına yine bir yakından 2, 3, 4, 5. Şimdi yine 2 2 çıkıyoruz hep. Hem doladığımız hem uzatmış olduğumuz ipi 2 2, en sonunda tamamını topluyoruz bakın. Sonra 1 2 3 zincir ve yandaki yani trabzanımızla diğer tarafları hep kolay. Zaten kendi de kolay ama belki biraz size zor gelebilir bu çiçekli yeri. Ben yan trabzanı örerken siz modelimi yakından izleyin. Hemen ben de tamamlayıp sizlerle beraber örmüş olduğumu göstermek istiyorum size. Kremden çok hoş durdu. Kahve tonundan da ayrı bir güzel. Bakın değerli izleyicilerim, harika.
Yapraklar gibi değişik bir örnek. Hoşuma gitti. Sizlerle hemen paylaşmak istedim. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.